Nereye geldik?
Datça'ya geldik.
Geldik. <laughs> O zaman resmi olarak Datça vlogumuz başlasın mı?
Güzel. Başlasın.
Hadi bakalım. <laughs> Türkiye'nin Charles Bukowski'si diyorlar. İnanılmaz güzel bir böyle mayhoş tatlı bir koku var.
Yalakadan, yandaştan, yalancıdan, tefeciden uzak dur.
Çocukluysan, bebek arabalıysan şöyle sokaklar tabii ki zor.
Emekli maaşı yetmiyor.
2000 lira olur. Değil mi?
Emekli maaşına zam.
Kanalımıza abone oldunuz mu? Rica ediyoruz. Maraş'a gittim, Maraş dondurması yemedim.
Datça'dan Maraş dondurması yiyoruz. Olur mu peki?
Olsun. Eski Datça'dayız. Eski Datça'ya Can Yücel, hayır babamla geldik. <laughs> Onda da sakal vardı. O da şairdi.
Evet. Bayağı eski buldum. Şaşırdım. Daha eskisi de olabilirdi.
<laughs> Bu kadar da eski olmanın.
<laughs>
Ben Temmuz ayında buradaydım birkaç ay önce. Çok sıcaktı, çok kalabalıktı. Şu an Kasım ayındayız. Harika bir tarih gezmek için. Oh, böyle gazozuydu, dondurmasıydı, bademiydi, hepsini deneyeceğim. Kolay gelsin abi. Bak.
Ben geldim.
Nefes nefeseyim hala.
Hı?
Acelem varsa ne işim var Datça'da.
Evet, güzel.
Çok güzelmiş magnetler. Babamın kafasında canlandırdığı Datça.
Yani şurada bir deniz kenarı olacaktı. Ben burada görecektim.
Evet, deniz.
Denize taş atacaktım ama yani çok çok
<laughs> Olmadı, beğenmedik. Yeni Datça deniz kenarında.
Can Yücel'in hatırına geldim. Güzel.
Sever misin şiirlerini?
Şiirlerini çok severim.
Türkiye'nin Charles Bukowski'si diyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
En çok da Sidikli Kontes şiirini beğendim. Ne kadar pis kokarsak o kadar iyi.
Ya.
Sidikli Kontes'in de bir şiiri var. Okuyun, dinleyin. Güzel.
Meltem Hanım, nasıl buraya en son çocuksuz gezdiniz?
İyi iyi.
İyi iyi mi?
Söyleyeceklerim bu kadar.
<laughs> İyi değil mi böyle?
Aynen. Ben mutluyum, bana bakma. Bana Datça'da olmak yetiyor.
Evet. Sen şu an en sevdiğin yerdesin.
Her türlü gülerim, gezerim. <laughs> Yürürüm, etkilenmem. Gayet seviyorum.
Meltem'le biz Datça'yı çok seviyoruz. Hatta Twitch'te böyle düzenli yayın açtığımız dönemler yerleşelim, yayıncılığa orada devam edelim falan diye çok düşündük. Ama internet altyapısı yok dediler, korkuttular.
Ya ses yok, gürültü yok. Ay, her yer taş ev.
Hava çok güzel değil mi?
Evet.
Şurası inanılmaz bir kurabiyecilik, kapalı. Şimdi buranın en önemli yerlerinden biri burası.
Ne var burada? Orhan'ın yeri.
Ama kapalı olması şaşırttı beni.
Abi bahsettiğin yer değil mi?
Evet arkadaşlar, buraya eskiye bir atıf yapıyorum. 2 ay öncesinde bir videom var. Hemen oraya geçiyoruz. Hemen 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 burayı anlattığım kısa bir video. Eski Datça'dayız. Can Yücel'in yarım kalan şarabının önündeyiz. Can Yücel Datçalıydı. Mezarı da burada. Can Yücel'in mezarı burada Datça mezarlığında. Evi de burada. Tabii ki ziyarete açık değil. Orası bir ev sonuçta. Ama Can Yücel'in en çok durduğu yer burasıydı. Şiirlerle, sanatla, edebiyatla alakanız varsa ve severseniz yolunuzu Datça'ya düşürürken mutlaka eski Datça'ya da uğramanızı tavsiye ederim.
Yani videoda gördüğünüz kadarıyla burası hakikaten çok dolu bir yer normalde ama sezonu kapatmış.
O zaman bardak da yok.
Şuradaydı hepsi, şurada duruyordu.
Evet.
Ha.
Hayda. Hayda.
Daha önce az önce gösterdiğim gibi video burası çok kalabalık ve şeydi. Şu kurabiye muhabbeti de <laughs> orayı da göstereceğim. Yazlık sezon farkı. Temmuz ayında gelirseniz öyle, Kasım ayında gelirseniz böyle. Arkadaşlar Datça'nın sloganı.
Tanıtacak yıldız poyraz başladı. Bahar yakın demek ki. Mevsim böyle kışladı. Bakıyor bebek büyüyen yumruğuyla. Başaklar göverdi. Bak baş koydular bu yola. Şaltere uzanıyor Allah'a açılmış el. Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel. İşçi başı.
Evet.
Can Baba'dan. Güzel.
Bak anne. Kediye bak, kediye bak.
Şurada inanılmaz bir koku var normalde. Size onu göstermek istiyorum. Kokuyu gösteremem ama yazınki kalabalığı göstereyim mi size? Yazın neler oldu, neler bitti. Yani burası açıktı hakikaten. Hadi bir de oraya gidiyoruz. <laughs> Şu kokuyu videolara yansıtamıyoruz. Tek sıkıntı o.
3 tane bundan alacağız. 3 tane de tadım yapmak için bundan alacağız mümkünse. Çok güzel bir koku. Çok güzel bir koku var içinde.
Abi bu koku süt kokusu mu? Tereyağı kokusu değil mi?
Evet.
Evet.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler. 3 tane acı badem aldık. 3 tane de badem kurabiyesi aldık. İnanılmaz güzel bir böyle mayhoş tatlı bir koku var. Tereyağının, kurabiyenin kokusu. Yani yazın böyleydi burası. Bu kalabalıktaydı.
Çevremizi temiz tutalım. Can Baba demiş ki, yalakadan, yandaştan, yalancıdan, tefeciden uzak durun. Çevrenizi temiz tutalım.
Şu badem kurabiyecisi hakikaten harika bir kokusu vardı. Sokaklar başlıyor efendim böyle.
İşte Datça'da olmak bile yeterli bence. Ya benim şurada fotoğrafım var.
Evet. <laughs>
Hadi yine çekilelim.
Burada fotoğrafımız var.
Ha burası Can Yücel Sokak.
Şurada.
Hadi bakalım. Before after yaparız sana da.
Geleceğim mi after'a?
<laughs>
After'a bekleriz Sofişa.
Nasıl duruyordun? Hı.
Anne sen misin? Anne sen.
Tamam. Oh, yırttım ben. Buralar hep sezonda açıktı ya. Barlar, mekanlar buralar hep açıktı sezonda. Demek Kasım başı sezon değil.
Evet. Datça biraz eski Datça en azından durulmuş.
Eski Datça'da durulmuş. Kasım başı gelmeyin. Ya da gelin ya.
Pazar aslında bugün ama.
Pazar bir de değil mi? Orası işte. Az ileride kapısı var. Şimdi burası Can Yücel'in evi. Burada çok sesli konuşamıyoruz. Eşi öldükten sonra kızı yaşamaya defa diyorlar.
Hemen fotoğraf alabilirim.
Çocukluysan, bebek arabalıysan şöyle sokaklar tabii ki zor. Yapacak bir şey yok. Eski Datça böyle.
Evet. Gayet güzel. Bir de beni çek. Bir de beni böyle çek.
Tamam.
Her yer doluydu ya.
Evet.
Kasım ayında ben bu kadar sakin olacağını düşünmedim ki mutluyum bir yandan da. Senin.
Yerde bir kahve içelim.
Peki Datça hakkında, eski Datça hakkındaki ilk izlenimin nedir?
İlk izlenim güzel, çok güzel. Rahatlattı. Hatta Can Yücel'in burada olup şiirlerine düşünmem beni biraz daha eskiye götürdü. Vakit varken sevin. Ne demiş şair? Sevdiğin kadar sevilirsin demiş.
Öyle mi demiş?
Beni kimse sevmiyor demeyin. Sen kimseyi seviyor musun? Olay bu. Sevdiğin kadar sevilirsin, benim anladığım bu. O yüzden hüzünlendim biraz, baktım. Bazen diyorum hiç arayanım soranım yok. Soru şu, sen kimi arayıp soruyorsun?
O da var tabii.
Değil mi?
Evet, bazen ben de onu diyorum ama bazen insanları aramadığımı da fark ediyorum.
Güzel.
Peki sen burayı böyle bir yer beklemiyordun. Daha deniz kenarı.
Ya ben işte bu benim cahilliğim, deniz kenarına cuk taş atabileceğim <laughs> bir yer hakikaten. Hayalimde bir deniz kenarıyla eski Datça.
Senin aslında yeni Datça senin olayın.
Foça, eski Foça'daki olayı ben Foça gibi denize sıfır.
Foça gibi denize sıfır.
Ha yok.
Tabii ben öyle zannettim. Hatta ondan dedim short mod giyeyim diye.
Şimdi yeni Datça'ya ineceğiz orası.
Ya.
Evet.
Badem
Badem gazozu.
Badem kurabiyesi.
Badem kurabiyesi.
gazozunu geçen senelerde, geçmiş senelerde sizler getirdiniz.
Benim getirmiştim.
Evet.
Evet. Sen al bakalım.
O zaman içmiştik.
Ben her seferinde <laughs> alırım, içerim.
Sen beğeniyor musun?
Güzel. Ben her şeyini seviyorum Datça'nın. Bir kere Datça çok kalabalık olsa da Datça çok sakin bir yer. Bir de mimarisini bozmasına izin vermiyorlar. Her yer taş ev. Yeni yapılan yapıların hepsi taş ev olarak devam ediyor. Sokakları temiz. Bir de Can Yücel'in burada yaşadığından bence insanlar buraya karşı saygılı. Normalde turistik bölgeleri gelince biraz böyle harap ediyorlar yani pis bırakıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar.
Burada insan çeki düzen veriyor kendine.
Datça'da o yok. Evet, bir böyle insanlar bir duruluyor burada.
Evet.
Ben Datça'ya ilk geldiğimde 10 yaşımdaydım. O zaman demiştim ki ben buraya yerleşeceğim. Henüz bunu beceremedim. <laughs> Ama dur bakalım ilerleyen senelerde belki olur. Buyur.
Elindeki ne?
Elimdeki bir mikrofon.
Bademli.
Güzel mi?
Tabii Türk kahvesine göre farklı. Badem tadı geliyor. Acı badem tadı.
Evet. Ben o tadı son yıllarda sevmeye başladım. Mesela acı badem kurabiyesi var burada.
Parçalar da var. Evet.
Baba şurada bir kurabiye yapan yer var.
Hı hı.
100 metre öteye bir koku salıyor. O süt kokusu.
Evet. Şampuan da alayım ben o zaman ya kendime. Sakal için.
Alalım o şeyden alalım malzeme.
Hı hı. Yalova'ya dönerken bunun paketinden alacağım.
Ha, badem toz değil.
Değil değil, tane tane geliyor.
Tane tane geliyor, evet.
Aa, ben bayağı toz bir badem beklemiştim. Aa, şaşırdım.
Güzel.
Tane tane geliyor ağza.
Var. Tadı güzel bu arada.
Tadı iyi.
Tadı güzel ama ben bayağı toz olup hani böyle mesela Mirvari kahvesi gibi yoğun ama full toz beklemiştim. Bu evet güzel. Sütlü. Biraz tatlımsı aslında. Çok hafif değil. Bir de parçacıklı. O konu parçacığa bir şey diyemem.
Evet ya.
Parçacığı sevip sevmemek biraz kişi özelinde değişebilir.
Vallahi yılacağım neredeyse dibine. O derece. O derece güzel.
Baban çok beğendi.
<laughs> Çok beğendim. Fala bakmaya gerek yok. Ne varsa <laughs> sıyıracaksın. Çok güzel. <laughs> Evet, bunu da yapıyorum. Kusura bakmayın şöyle bir sulandırarak.
Hayda.
Evet, ben dibini yiyeceğim.
Ay çok teşekkürler.
Dibini içeceğim. Şimdi çok güzel. Beğendim.
Zahmet oldu.
<laughs> Bitti. Güzel.
Ziyan olmasın diye.
Tadı güzel.
Sofya'ya bakın. Kafede kendine göre bir şey bulamayınca kendine elma dilimlettirdi.
Burada da böyle çıkış tarafında. Şimdi tam böyle şeyi sırtınıza aldınız. Can Yücel'in evini. Oradan bu tarafa doğru geldiniz. Bu çocuk ikidir topu aşağı atıyor buralara. Takıcılar var. Ama bir kısmı kapalı sezonluk olduğu için bir kısmı açık. Mevsim sezon sonu böyle mevsim dışı, sezon dışı olduğu için sakin. Yani normalde de sakin, öyle karmaşanın olduğu bir yer yok ama. O değil de Muğla'da çok arkadaşımız varmış bizim ya. Herkes çağırıyor, bak ne güzel.
Kaçabilen gelmiş işte.
Evet.
Güzel.
Oradan kaçabilenler gitmiş, çok göç oldu.
Biz kaçamayanlar İstanbul'da savaşmaya, çalışmaya devam.
Ya söylemedik ama kanalımıza abone oldunuz mu? Rica ediyoruz. Like, abone, yorum. Sizin başınıza da geliyorum bilmiyorum ama buraya Londra'dan, İngiltere'den misafirler gelmiş, turistler. İngilizce biliyor musun dedi. Bir anladım direkt, where are you from dedim. London dedi. Çünkü
You must drink bademli kafe.
yani
Turkish kafe. I like Turkish.
dedi ki ne yapalım buralarda dedi. Ufak ufak anlattık çünkü ben İngiliz İngilizcesinden anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Amerikan İngilizcesi çok da anlaşılır.
Evet.
Hakikaten.
Boylarda ben kısa boylu İngiliz görmedim ya.
Görmedim.
Uzun boylu da görmedim aslında.
<laughs> Dedik ki ya dedik bademli coffee yani içmelisiniz dedik ki yani you have to drink dedik, tamam mı?
<laughs>
O dedi Turkish coffee. Dedim tamam, Turkish coffee güzel de burada bademli coffee. O buraya geldim badem. Bademin İngilizcesi ne? Bu arada onu da bilmiyoruz.
Koli 800 lira.
Kredi kartı 1000 lira. Buraya geldim mi kart 1000 lira, nakit 800. Biz daha önce Kadir'le Tarık'la geldiğimizde harika bir belediye çay bahçesi bulmuştuk. Gene oraya geldik. Eski Datça'yı bitirdik.
Eskiyi bitirdik. Şimdi sıra yenide.
Yeni Datça'dayız.
Allah daha yenilerini versin.
Amin cümlemize.
Datçalılara da hepimize.
Evet. Halbuki ne güzel Can Yücel'in şiirlerini okuyordun az önce.
Okuyayım mı?
<laughs> Çok sansürlü olur.
Okumayayım.
Şurada çok güzel bir belediyenin yeri var şimdi. Özel değil, reklam değil. Oraya gideceğiz. Fiyatlar güzel, mekan güzel. Gelirseniz tam böyle Datça'da Migros'un karşısında, Migros Jet'in karşısında güzel bir yer.
Reklam değildi.
Reklam değildir.
<laughs>
Çok sinir oluyorum bu cümleye ya. Bir kere reklam değildir sesli kaydedeceğim.
Araya basacaksın.
Videoda araya tık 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 koyacağım.
Ting, reklam değildir diye alkış sesleriyle beraber efekt.
<laughs>
Ben sonuçta söyleyeyim.
Heh.
Oğlum olduğu için demiyorum. Çok severim, çok yakışıklıdır.
<laughs> Reklam değildir.
Reklam değil. Reklam değil. Gerçek.
72 numara siparişiniz hazır.
<laughs> Hadi bakalım.
Birinci çinko. 72 biziz. Mesela bak normalde 50'lik bira fiyatları 250 lira civarı. Turistik yerlerde böyle ya da dışarıda böyle.
Ya ben normalde 4 bira içerdim gençliğimde.
1000 liralık.
1000 lira. Bir de fıstık yesem 1250. 2-3 kişiye de ısmarlamayı severdim. Emekli maaşı yetmiyor.
2000 lira olur. Değil mi?
Emekli maaşına zam.
Olmuyor.
<laughs>
<laughs> Datça'daysanız. Hakikaten yazın da geldim buralar. Çok kalabalık. Bu tarihler daha güzel gibi. Klasik yatlar. Yat turları burada da var. İsterseniz kiralayabiliyorsunuz. Mavi turlar varmış. Bu arada mesela 18'e kadar 190 lira 50'lik bira.
Hani seni yakalayacaktı yengeç?
Gezdir hadi.
Gördün mü yengeci?
Şişeyle yakalamışlar misinayla.
Evet, denizde yüzüyor.
Evet.
O da denizde yaşıyor. İşte burası daha tam Foça gibi. Kocaman köpek.
Öndeki köpekleri tartacak.
Evet. Burada divingçiler var, evet. Acaba tüplerin içinde ne gazı var? Ben bir kere daldım.
Ha?
Aralık ayıydı. Yani iki kere daldım da kulağımı dengeleyemedim.
Ömer'le beraber.
Evet. 5 metreden sonra inanılmaz bir kulak ağrısı oldu.
Evet.
Ya dengeleyemedin dedi ya da orta kulakta bir sıkıntı var dedi. Sezon bitmiş arkadaşlar Datça'da.
Sezon final vermiş, evet.
Hakikaten.
Güzel ama.
Yani Datça'da bu mevsimde yaşanır mı?
Ben yaşarım.
Ben de yaşarım ya. İstanbul kaosundan sonra Allah. Burası da şöyle söyleyeyim. Böyle kumsalda rakı balık.
Ha.
Olay da bu.
Denize de giriliyor ama kumsal olduğuna göre.
Yani burada hiç giren görmedim de şurası plaj gibi ya.
Ha.
Ama insanlar genelde büyüklerde giriyor.
Tabii buralarda ne yapacak?
Evet, daha kıyıda köşede. Arkadaşlar Datça'dayız. Datça'da yaşayan arkadaşımız Emre ile buluştuk. Harika bir röportaj videomuz var. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu vlog. Bu buralarda ne gördük ne gezdik bilmem ne falan yani bu. Ha. Bak böyle kayalara oturduk falan. Aa, benim kızım işte belli değil mi?
Bu modeller böyle ama ya. Bak kime sorarsan aynısı vardır yani.
21 model. Toplattılar sonra ben bunu vermedim.
Vermedim.
<laughs> Vermedim. Sen tanıştın mı Emre amcayla? Amca.
Ben amcayım.
Haydi.
Eskiden abiydik.
Bir dakika, Maraş dondurması mı burası, şey mi, Datça dondurması mı? Hepsi Maraş mı? Maraş'a gittim, Maraş dondurması yemedim.
Datça'dan Maraş dondurması yiyoruz. Olur mu peki?
Olsun.
Bademli var mı? Ben şey kaşıkla yiyeceğim.
Var, hem de bal bademlisi Tamam.
Tamam, bal bademlisi olsun. Oturma imkanımız neresi?
İstiyorsan o belirteceksin bu arada.
Nasıl?
O Sofişe. Allah Sofi, sen onu gün boyu yersin.
Onun ismi neymiş ya?
Bunu azalsın biraz. Yok.
Hayır.
Hayır.
Aktı, aktı kız aktı dondurmayı görünce.
İçeri geçelim o zaman. Daha
Çok
Yok be.
iyi oturma yerimiz varsa.
gelince baba yeter sen ye diyor zaten.
Ben yemeyeceğim bir şey de olabilir.
Ben artık Sofya yemek söyleyince ben şey yapıyorum ya.
Sizler de söyleyin.
Tamam, ben onunkinde kalanları yerim.
Ya diyorsun ki artık seçilimde ben tamam zirveye oynuyorum diyorsun yani.
Hangisi? Ya bir top ondan bir top da şey.
Anne babam yesin.
Ben dereye getiririm.
Sofra çok fena ya. Bizi var Lütfü'ye götürür.
Ha.
Tamam. Bunu babana götürüyorsun.
Dondurmacılarda bak çekersen olur.
Sen ne istiyorsun?
Portakallı.
Tamam.
Kahve alırım ya.
Datça Karadut.
Kahve var mı?
Külahta. Gel abi.
Şu ya.
Ha.
Emre'yi bilirsin.
Efendim vlog devam ediyoruz. Bir tane videomuz var biz Emre ile çok güzel bir Datça ile ilgili röportaj yaptık. Kimler Datça'ya gelmeli, kimler gelmemeli? Onu izlemenizi rica ediyorum. Çok güzel bir şehir. Çocuklarını kumlara getiren insanlar var. Ne güzel erkek çocuğu uslu duruyor, bu durmuyor.
Çok, çok kıskanacaksınız.
Çok kıskanacaksınız.
Ha bunları eve götürdük artık.
Çok. Şakası da diyorum, bu benim çünkü. <laughs>
Bunları eve götürdük.
Götürelim tabii.
Evet, çok güzeller.
Tamam, anlaştık.
Hadi.
Hadi.
Hadi uçuyoruz.
Oo.
Işınlanıyoruz şimdi.
Hadi tut beni. Sofya gel.
Vallahi benim
Gel koş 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 koş.
Anne kaygısı. <laughs> Öldü öldü dirildi burada. <laughs>
bir an şey geçti gözüme.
Sen de mi?
Islandı, kıyafet lazım, değişecek.
Eyvah hasta olacak.
Eyvah.
Ya sen bak bir saniyelik eğlencen nelere mal oluyor gördün mü?
Ben
Meltem Hanım, Datça'da keyfin yerinde mi?
hiç böyle bir Datça geçirmemiştim. İlk kez oturdum, bayağı taş arıyorum.
Değil mi?
Normalde şu sahilde süzüle süzüle geziyorduk yani. Konu nerelere geldi.
<laughs> Datça'nın taşı meşhur.
Peki.
Bak şöyle şöyle.
Taş mı? <laughs>
Şu an biz uzak yerlerdeyiz. Biz taş arıyoruz. Taş, başka günde taş da aradık. Şimdi deniz kabukları arıyoruz. Şu an biz başka yerdeyiz. Burada taş arıyoruz. Deniz kabuğu başka günde taş aramıştık. Şu an şimdi deniz kabukları arıyoruz. Video abone olun arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Sonra gür görüşürüz.
Anne.
Vallahi çok güzeldi ya. Sofya'nın kapanışı.
Anne.
Allah.